Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Bugün günlerden yirmi üç Şubat iki bin yirmi iki. Daha önce güz bakımlarında yine hatırlayacaksınız, bir arkadaşın arıları vardı. Ee, onlara bakmıştık. üç tane arısı vardı. Ee, arıların durumu çok çok kötüydü. Yaptığımız müdahaleyle beraber şükürler olsun iki tanesini kurtardık. Bir tanesi maalesef kıştan çıkamadı. Onların yine bakım rutin kontrollerine devam ediyoruz. Haydi bismillah. Bakalım eksikleri nedir? Vereceğimiz, yapacağımız bir şey varsa müdahale edeceğiz. Şu duman seni etkilemesin. Yavaş yavaş. Geleceğim yavaş. Evet arkadaşlar. Arkadaşımız poşetle, buzdolabı poşetiyle şurubunu vermiş. Bakalım çekmiş mi? Çekmiş, evet. Parçalamaya başlamış. Buradaki püf nokta arkadaşlar, buzdolabı poşetiyle şurup verdikten üç gün sonra poşeti almanız lazım. Çektiyse şayet. Almazsanız e, arı bunu çöp olarak kabul ediyor ve çıtaların arasına doğru parçalayıp kovandan çıkarmak için uğraşıyor. Hem arıya zahmet hem de e, kovan temizliği açısından problem oluyor. Onun için bunu verdikten üç gün sonra almaya çalışalım. Şimdi hızlı bir şekilde şöyle ilk çerçeveyi bakalım. Yan straforları koymuş arkadaşımız. Güzel bir şekilde. iki, dört, altı çıta görünüyor. Bakalım nüfusu ve stok durumu nasıl? Ana arı yavru atmış mı? Maşallah bu görünüyor değil mi? Stok durumu iyi. Göz balı var. Sırlı balı var. Dış duvar çerçevesi bu tarafı tüketmiş. Bal tüketimi başlamış. Ama iç tarafta balı var. Yine stok durumu güzel. Dışarıdan hafif de olsa polen gelmeye başlamış. Şu şekilde yaptığı stoklar büyük ihtimalle arkadaşımız şu an yok ama fondan yaptığı stoklardır tahminimce. Ama ikinci çerçevede herhangi bir yavru faaliyeti yok.
Hafiften bir duman verelim arkadaşlar. Çünkü bu arı hiçbir bakım yapılmamış, agresif olabilir. Evet. Üçüncü çıtaya bakıyoruz çerçeveye. Maşallah stok durumu baya baya iyi. Şöyle. Burada herhangi bir faaliyet yok. Burada gözler yavaş yavaş arkadaşlar temizlenmeye başlamış. Şu şekilde göstereyim. Şu bölge temizlenmiş arkadaşlar. Dışarıdan polen geliyor. Polenli arılar var. Şu an göremedim ama az önce görmüştüm. Ha, burada var. Bak parmağımın ucunda polenli arılar var. Sarı polen bu, büyük ihtimalle fındığın püskülü var burada şu an açmış. Fındık püskülünden geliyor. Temizlenmiş ama herhangi bir yavru yok. Bu arımızın stok durumu bayağı iyi. Yani buna şu an için herhangi bir şerbet durumuna gerek yok. Teşvik amaçlı vitaminli belki verilebilir yavru için ama çok da gerek yok. Burada çok güzel günlük var. Larva haline dönüşmüş. Şu bölgede ışığa tutsam güneş yok ama bak şu bölgede çok güzel baya baya yavru alanı genişlemiş arkadaşlar. Şöyle şurası olduğu gibi günlük ve larva. Görülüyor mu? C şeklinde, yarım hilal şeklinde çok güzel günlük var. Yavru alanı bayağı genişlemiş ama. Hemen arkaya bakalım. Arkası kapalı yavru var, çıkmaya yakın. Bir kısmı çıkmış. Etrafına yine çok güzel yavru atmış maşallah ana aramız. Şu bölge, açık olan bölge komple yavru arkadaşlar. Çok güzel. Stok durumu da iyi. Hah, anamızı da bulduk. Anamız burada. Ana arımız burada geziyor maşallah. Çok genç, güzel bir ana arımız. Yani Kafkas melezi olduğunu söyleyebilirim. Neyine göre söyleyebilirim? Hem renk olarak siyah bir ana, hem de arkadaşlar Kafkas arısının çıtaların üstünde fazlaca propolis yapar. Buradan Kafkas özelliğini anlayabilirsiniz. Bak şu e, mumlar, örülen mumlar ve kovan içerisinde fazlaca salgılanan, salgılanan propolis Kafkas arısının bir özelliğidir arkadaşlar. Bu diğer ırklarda azdır. Kafkas arısının özelliğinde fazlaca ön plana çıkan bir durumdur bu.
Özellikle çıta üzerinde salgılanan pro, e, mumlar şu şekilde. Bunlar Kafkas arısının özelliğidir. Çıtalar arası propolis de çok fazla salgılanır. Maşallah çok güzel bir yavru alanı var. Maşallah, subhanallah. Şu bölge arkadaşlar olduğu gibi siyahlaşmış, çıkmaya yakın yavrular. Etrafı aynı şekilde larva ve günlük. İkinci yavrulu çıtası. Burası da aynı şekilde. Hemen hemen çıtanın yarısına kadar yavru alanı yayılmış. Çok güzel. Polenli arıları burada görebiliriz. Şurada gösterebilirim onları. Bak burada birden çok polenli arı var. Şurada, şurada, şurada. Polen varsa, yiyecek durumu varsa daha önce belirttiğim üzere yavru faaliyeti de geliyordur. Arkasından doğal olarak. Şimdi biz buna doğal varroa mücadelesi yapacağız. Bilmiyorum arkadaşlar, varsa üzerine fondon koyabilir. Yavruya teşvik amaçlı. Son çıtasını bakalım. Belki burada da yavru vardır. Sağdan yok. Güzel bir polen stoğu olmuş. Ama son çıtaya yavru atılmamış. İki çıtasında güzel yavru var.
Orada bir tane kırmızı var bak abi.
Kırmızı derken bir bakayım hangisi?
Hemen önünde. Ha, ayaklarında polen varmış.
Kırmızı. Kırmızı polen olabilir. Farklı bir çiçekten getirmiştir onu.
Evet.
Sarı olanlar sarı polen. Dışarıdan. Ha, şurada kırmızı var. Evet gördüm bak.
Evet.
Uçtu. Çok güzel. Tabi o kırmızı poleni nereden getiriyor onu bilmiyorum da. Ama sarı polen fındığın püskülünden geliyor yoğun olarak. Arkadan yine sırlar çözülmeye başlamış. Güzel maşallah. Şimdi arkadaşlar stok. İki tane de bu sol tarafta stok var. Şu ikisinde yavru faaliyeti var. Yarım çıtada yavru atmış zaten. Bunda da temizlenmiş. Buna da yakın bir zamanda yavru atılır iki üç gün içerisinde. Buradaki yavrular çıkınca zaten e, buradaki çerçeveleri de saracaktır. Varroa mücadelesini yapacağız. E, ondan sonra da arımızı kapatacağız. Çok fazla bir teşvik beslemesine şu an için gerek yok. E, vitaminli bir su bardağı e, verilebilir. Yavruyu artırması babında e, teşvik beslemesi verilebilir. Bu şekilde bakımımızı sonlandırıyoruz. Arıcı arkadaşlara bereketli sezonlar diliyorum. Rize'den herkese selamünaleyküm.